Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Solmaz teyzeme e, demiş ki bana yorumlarda elli abone özel videoda Yusuf Kemal benim için uzun uz, uzun benim için uzun ince bir yoldayımı söyler misin lütfen demiş. Hatta yorumda şu göstereyim size tabletimden. Bir dakika görünmüyor. Hah. Bu arkadaşlar yorum. Arkadaşlar onun için de Solmaz teyzeme söyleyeceğim şimdi o şarkıyı. Arkadaşlar şeyi değiştirmemin sebebi, kanalının adını değiştirme sebebim orglan video atamıyorum, konu bulamıyorum. O yüzden öyle yaptım. Şarkı falan söyleyeceğim artık. O yüzden öyle yaptım. Ne oldu falan demeyin. Evet, başlatıyorum arkadaşlar fon müziğini de. Anam kaydı. Tamamdır, başlatıyorum. Sesini açalım. Geliyordur umarım. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Ay. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Ay. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir anda gidiyorum gündüz gece, gündüz Gece, gündüz gece, gündüz gece, ay. İki kapılı bir anda gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, ay. Şaşar Veysel iş bu hale. Gah alaya gah güle. Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy. Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy. Evet arkadaşlar, uzun ince bir yoldayımı söyledim. Thomas teyze için e, abone olup like atmayı unutmayın. Like dediğimde bak bazen şaşırıyorsunuz. Bu değil, bu like. Abone ol, abone olmadıysanız abone olun, like atın. Hadi görüşürüz.